Skibidi toilet ama saat evreni ya da Titan saat evreni ya da Titan Clock Man, bir çok karışık bir şey. Skibidi Multiverse adında bir serim vardı bildiğiniz üzere. Bu seri ondan farklı bir seri. Ana Skibidi toilet evreni var, Multiverse evreni var ve bu da saat evreni. Çok garip, evrenler birbirine karışacak en sonunda. Önceki videoda zaten bu serinin önüme çıktığını söylemiştim ve isterseniz videosunu çekebilirim demiştim, istediniz. Ben de o zaman sizin isteklerinizi kırmayıp videoyu çekiyorum. Siz de devamını çekmemi istiyorsanız aşağıdan abone olun ve video on binden fazla beğeni atın. on bin yakın beğeni geldiğinde yeni bölümler gelecek. O zaman hazırsanız farklı evrenlere dalmaya başlayalım. Evet, burada gördüğünüz üzere sezon bir altıncı bölüm ve yedinci bölüm var. Sezon bir altıncı ve yedinci bölümden önceye gösteriyor. birden beşe kadar. Sonra altı ve yedi var. Bölümler uzun bu arada. Bu bölümleri şimdi teker teker inceleyeceğiz ve teorilerimizi yapacağız. Siz de bu Titan saat evreni, doğrusunu siz söyleyin yorumlara. Ben ona göre söyleyeyim bir sonraki bölümde. Titan saat evreni diyeceğim. Saat evreninde bir sonraki bölümlerde ne olacağını teorilerinizi yapacağınız zaman hashtag teori adı altında yorumlarınızın başına ekleyin ve yorumlarınızı paylaşın hashtag teori adı altında. Öyle sizi fark edebilirim. Bakalım, hiç izlemedim şakasız. Ne olacağını bilmiyorum, sadece saatlerin olduğunu biliyorum. Bakalım göreceğiz neler olacak. Sezon birde o zaman başlıyoruz. Hazır mıyız? O zaman kulaklığımızı taktık, mikrofonumuzu ayarladık ve başlıyoruz. E, şu an Titan Speakerman ve Titan T V Man var ve ışınlanan tuvaletler geldi. Lan bizim hoparlör adamı öldürdüler. Ne oluyor? Dur. Her şey çok hızlı başladı. Ne oluyor şu an? Titan T V Man, şey, Titan kameraman da hasar görüyor. Lan parazitleniyor. Lan bu kadar hızlı ne oluyor? Aa, Titan kameraman parazitlendi. Tam tersi bu arada. Normalde Speakerman oluyordu hatırlarsanız. Aa bak, Speakerman'i de indiriyorlar. Lan. Oğlum çok hızlı başladı her şey. Titan T V, şey, Titan kameramanı parazitlediler ve Titan Speaker'ı, Speakerman'i de saldırdılar. Anlamadım şu an ne oluyor? Oha, bunlar ne? Saat adam. Oha, modellere bak. Bu arada normal Skibidi Toilet'ten farklı bir e, animasyon şeyine sahipler. E, Skibidi Multiverse Skibidi Toilet'e benziyordu. Bu çok ayrı olmuş. Çok güzel olmuş bu arada. Böyle fanmade çalışmalar olması çok güzel bu arada. Dur. Buna ne deriz? Clockman. Tamam, Clockman. Clockman'ler burada. Şapkasını gösterdi. Gayet havalı bu arada. Çok havalı duruyor. Umarım seste bir sıkıntı yoktur. Aha, geliyorlar. Herkes kaçıyor. Animasyonlar çok güzel bu arada. Bunlar ne? Dev şey saat. Abi çok güzel. Animasyon çok güzel bu arada. Aha, saat on iki oldu. on iki olunca ne oluyor saat? Ulti açtı. Zamanı durdurdu. Saat on iki olunca zamanı durdurabiliyor şeyler, saat adamlar. Çok iyi, çok iyi özelliklere sahip. Kameramanlar şaşırıyor bakın. Herkes düzeltiyor ve saati bomba kuruyor. Oğlum animasyon çok güzel bu arada, şakasız. Bak zaman durduruyor saat on iki olunca. Bu özel özellikleri muhtemelen. Ultileri falan. Ve saat tekrar on iki olduğunda zaman geri sarıyor. Ve boom.
Çok iyi bu arada. Gerçekten çok iyi karakterler. Mükemmel çarmış gerçekten. Çok beğendim. Ve birinci bölüm böyleydi sanırım. Aha, ikinci bölüm. Saat adamlar ve kameramanlar tuvaletlere karşı kapışıyor. Aha, füze geldi. Aa, zaman durdurdu yine. Bu zaman durdurma özelliği çok güzel. Herkesin kaçması lazım. Bak saat ilerliyor. Herkesin kaçması lazım. Herkesin kaçması lazım. Lan kaçın, patlayacağız. Aha, oha. Zaman durdurdu. Patlamanın oraya tuvaleti getirdi. Çok güzel özellik ve çok güçlüler lan. Saat helikopter. Aha. Buranın G-Man'i kim acaba? Sinirleniyor bak, saat adam sinirlenmeye başlıyor, dev saat adam. Evet, helikoptere bindik. Yok, bindiler ve gittiler. O saat adamdan sadece bir tane mi var acaba? Bu ne lan? <laughs> Hoparlör adamlar evet şey biraz troll. Ne oluyor oğlum? <laughs> Çok enteresan oğlum, bölüm dizaynları çok güzel değil mi? Skibidi Toilet'den daha havalı değil mi bu arada? Şakasız ha. Orada bir dans oldu. Burada ne oluyor? Bunlar ne? Çiçek, soluk çiçekleri, ölü çiçekleri tekrar canlandırabiliyorlar. Canlı, canlı hale getirebiliyorlar. Ne oluyor? Oğlum çok troll bir seri hem de çok güzel bir seri. Bu ne? Aha, Among Us sesi. Şey Among Us diyorum, şey sesi. Alfabenin ismini unuttum. Morse alfabesi. Şu an ne oluyor? Kamer... Abi buraya basmışlar. Özel üssü basmışlar. Lan ne yapacağız? Aha, çan çaldı. Ne oluyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Bu ne? Kim geldi lan? Oğlum bölümler bu arada çok seri işliyor. Bu arada aşağıda T V Woman var arkadaşlar. T V Man'ler ve T V Woman var ve elinde bir hançer var T V Woman. Bunu <laughs> yanlışlıkla gördük. Bölümler çok hızlı ve hani çok akıcı ve çok bence kaliteli. Çok iyi. Bu Multiverse serisinden daha iyi bence. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Skibidi Multiverse serisi mi yoksa bu Saat Evreni serisi mi iyi? Bakalım hangisi? İncelenecek çok şey var. Teorilerinizi yapmayı unutmayın aşağıdan. Sesim bastırıyor muhtemelen şu anda. Aha. Aha saat. Bu kim? Bu saldıran kim? Titan Saat Adam değil mi? Titan Saat Adam herhalde ismi. Çok havalı bu arada. Gerçekten havalı. Abi özelliklere bak. Vurduğu yeri, ateş attığı yeri durduruyor. Zaman durduruyor oğlum. Bu ne? Dom dom yes, ne oluyor? Yine keser dönerli geldi. Onun da içinden geç. Titan Clockman. Aha. Ne yaptı? Zamanı yine durdurdu. Oğlum çok güzel özellik değil mi ya? Bak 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 ne yapıyor?
Onun zamanı... Ne yapıyor şu an, hiçbir şey anlamadım. Bak bir şeyler saldırıyor. Kendi tarafına geçiriyorsa patlarım bu arada. Aha. Evet. Oğlum çok güçlü. Titan Clockman, Titan Saat adam çok güçlü. Profesör Tuvalet. O kadar hızlı mı? Bu evrenin acaba G-Man'i Profesör Tuvalet mi? Çok enteresan olur. Sonuçta multiverse bu da. Aha, kimle? T V Man'le satranç mı oynuyoruz? Göremedim. Aha bak hala kapışıyorlar. Profesör Tuvalet'le Saat Adam. Titan Clockman. Aha. G-Man geldi. G-Man de varmış bu evrenin ama G-Man çok güçsüzdür. Aha G-Man patladı. G-Man'i bizim tarafımıza geçirdi. Yok lan, ne yapıyor? Profesör Tuvalet saldırsın yani bir zahmet. Şu an ne oldu hiçbir şey anlamıyorum. Abi ne oluyor? Kapışıyorlar. G-Man var ya çok güçsüz bu evrende bence. Aha şey geliyor, Titan ka- e, kamera. Oğlum o bizden değil. Titan kameraman bizden değil. Aha diyor ki öldüreyim onu diyor, o da öldürme diyor. Çünkü hani parazitli olduğunu biliyor. Aha valla ne oldu? Işınlandı. Titan kameraman parazitli ya, o da diyor ki e, Saat adam da diyor ki yapma diyor. Aha bu ne lan? Saat adam diyor ki hani parazitli değil aslında iyi tarafta diyor, onu öldürme diyor, o da tamam diyor. Bu arada bu ne? Magnet tuvalet şey. Mıknatıs tuvalet. Ne oluyor şu an, hiçbir şey bir, çok karışık ilerlemiyor bölümler ya. Ne oldu lan, bitti mi? Aha bitti. Sezon bir bitti. O zaman bir sonraki bölüme geçelim şu anda. Bu arada önceki bölümlere bakarsak çok güzel seri, çok güzel animasyonlar var. Bunu yapay zeka ile yapmıyor diye düşünüyorum. Yapay zeka ile yapıyorsa ve çok kolaysa gerçekten para babası. <laughs> Yani saat adamlar çok güçlü bu arada. Özellikle şu adam saati durdurabiliyor. Şu böyle kapsül saatler var. Acaba buranın DaFuq Boom'u kim? Her evrenin bir DaFuq Boom'u oluyor bildiğiniz üzere. Ya bak oğlum çok havalı. Bak burada şu dansı ben anlamadım bak. Bir anda bak bir anda helikoptere dönüyoruz ve bak son duruyor. Bir daha dans ediyor. Yavaş dans ediyor. Sonra ikisi de dans etmeye başlıyor. Bak. Çok enteresan. Mesela bu bölüm dizaynı da çok beğendim. Çok güzel ya. Gerçekten güzelmişler. Skibidi Toilet'in fan yapımı yani animasyonları falan çok güzel. iki dakikalık bölüm ve bölüm altı. Hadi başlıyoruz. O kapı ne lan? O kapıya bak. Çok garip bir kapı. Aha başladık. Ne oluyor? Hoparlör adamlar var. Aha titan dışı. Aa! Bir saniye. Saat ya bu adam veya metallerden oluşuyor ya. Mıknatıs adam saldırıyor bak fark ettiyseniz. Mıknatıs adam ne ya? Mıknatıs tuvalet. Ama yok, içinden geçer. Bizim Titan Clockman çok güçlü ya. Aha ne diyor? Aa dur okuyamadım, dur bir saniye. Titan Speakerman bu bizim üsse geri döndü diyor. Kendisi yaralı diyor ama dövüşebilir diyor. Şu anda safe'de diyor. Şu anda güvende diyor. Savaşması lazım diyor işte, bakalım. Savaşması lazım gerçekten de. Aha geliyor Titan. Büyük savaş başlıyor. Büyük savaş başlıyor. Onu öldürmemesi lazım ama çünkü iyi tarafta. Aa oğlum koruyor kendini. Çok güçlü var ya.
Büyük bir savaş dönecek. Titan kameraman mı alır, Titan e, Clockman mi? Hemen yorumlara yazın şu anda bak. Zaman durdurma için yorumlara yazın. Aha, içinden geçiyor. Ne oluyor? Aha. Oha. Abi Titan kameraman da çok güçlü ki. Oha, çok iyi. Şu an parazit o çok kötü ya. Parazit olması çok kötü. Baba aslında Clockman de güçlü. Ama bir işe yarıyor mu? Aha, yere yatırdı. Üstündeki eşyaları söküyor bak. Aa, vuruyor, dövüyor. Oğlum öldürdü. Öldürmemesi lazım. Paraziti çıkar oğlum, paraziti. Aç oğlum, parazite bak. Lan parazit çıkaracağım diye Titan kameramanı öldürdü. Salak. Aa, geri birleştir. Helal lan. Allah'ım geri birleştirirse ama parazit tekrar birleşir. Parazit tekrar birleşir ki. Aa bak çok yoruldu. Çar çok yoruldu, içi yanıyor. Hayır, içinden geçti, dur. Ölme. Hayır oğlum, şeylerle birleşmiş. Yapma parazit, yapma. Hayır, Clockman de parazit deniyor. Kesin girdi o parazit. Kesin girdi, kesin. Oğlum Clockman ölüyor. Öldü. Ölmedi, parazit aç. Ya yapmayın şunu şu serilerde ya. Oğlum Titan kameraman kötü tarafta. Titan saat adam yani Titan Clockman kötü tarafta. Profesör Tuvalet ve G-Man zaten var. Sonra Magnet tuvaletler var yani e, mıknatıs tuvaletler. Abi biz iyi tarafta olanların şu an yandı, iyi tarafta olanlar valla. Valla iyi tarafta sadece bir Titan Speakerman ve bu işte küçük olanlar kaldı veya bu saat adamlar kaldı. Heyecanlı bölümler dönüyor ve şu an Speakerman, Titan Speakerman'in gözünden görüyoruz. Bakalım ne olacak. Başlattım. Şu an parazitler var. Parazit miydi? Parazit değil herhalde. Şu an Titan, Titan Speakerman'in gözünden bakıyoruz. Aa bu ne lan? Şu an ne yapıyor ki Titan Speakerman? Aa üste geri döndü. Bak bunlar hala dans ediyor. <laughs> Onlar dans ediyor hala. Ha yok, onun gözünden görmüyor. O bizi götürüyormuş şu an. Biz kimiz ki acaba? Kameraman mıyız? Ha kameramanız, tamam. Mesaj gönderildi diyor. Ha doğru. Arka planda şu an Titan Clockman savaşırken orada hani parazitlenirken biz şu an burada buraya gelip mesaj attık. Ha içeri girdik. Gizli üsse girdik. Mekanlar çok güzel bu arada. Ne olacak? Bölüm kaç dakika bu arada? Yine iki dakika. Aha kim geldi? Aa lan ikiye bölüm. Yo birleştiriyor mu? Aa hasar görmüş. Bunları birleştirecekler sanırım. Bu da profesör saat adam falan mı? Ne oluyor şu an? Aa gücü yetmiyor. Ne yapacağız? Aa Titan şey ne Titanı? Kamera woman. Saat kadın. <laughs> Clock woman. Aa lan yine, <laughs> yine bir aşık var. Evet yine bir seride bir aşık var, onu gördük.
Şu an Titan kadın. Titan kadın ne ya? Saat kadın şu an birleştiriyor. Tüm gücünü kullanıyor. Clock Woman hadi. Clock Woman birleştir hadi. O bizim için güçlü birisi. O bizim gere- gereken birisi hadi. Ve tekrar canlandı. Şapkası da. Aa, bu adam demek ki ölmüş orada. Hasar görmüş, onu kurtarmışız tekrardan. Çok iyi. Like. Aha. Buraya sa- Titan yakalandı diyor. Doğru. Daha yeni gelişiyor bu olaylar. Ne yapacağız? Şu an tehlikeyi sezdik. Ne yapacağız? Yandık ya. Vallahi çan sesleri geliyor. Kaç dakika çıkar şu anda video bilmiyorum ama teori yapmak istiyorum birazcık. Çünkü çok güzel seri. Bu serinin de adı bu arada Skibidi Toilet Multiverse. Bizim önceki Skibidi Multiverse'tü. Skibidi Multiverse'ten daha kaliteli. Yani Skibidi Multiverse Skibidi Toilet'e benziyor. Bu tamamen ayrı. Bayağı güzel olmuş. Bu serinin bu tepkilerinin devamını bekliyorsanız, istiyorsanız abone olun ve yorumlara yazın. Like da atın arkadaşlar. on bin beğeniden sonra atacağım tekrar. Olmasa da atıyorum da ben. Bölümler çok güzel bu arada. Şu modeller de çok değişmemiş. Yani güzel duruyor bu Titan Kameraman ve Titan Speakerman. Daha Titan T V Man'i görmedik. Titan T V Man gelip bizleri kurtarabilir. Çünkü şu anda tek bir iyi tarafta sadece tek bir tane güçlü bir karakterimiz ya da bu adamı sayarsak iki. Ya Titan olarak bir tane burada Speakerman. Zaten Clockman ele geçirildi. Kameraman da ele geçirildi. Sadece T V Man gelebilir. T V Man sonraki bölümlerde önümüze çıkıp bizi kurtarabilir. Artık ya şu T V Man'e o kadar hasret olduk ki. Normal Skibidi Toilet'te de T V Man'i bekliyoruz. Burada da bekliyoruz. Gel artık be adam. Yani Titan T V Man gelecek ve bizi kurtaracak bence. G-Man çok güçsüzdü bölümlerde. Onu biliyorum sadece. Bir de şu ee, hoparlör adamlara çok sevdim. Dans ediyorlar. Çok güzel. Siz de hashtag teori yazarak sonraki bölümler hakkında teori yapabilirsiniz arkadaşlar bu, bu, bu seride. Fikirlerimi size söyledim zaten. Bence gayet güzel seriydi. Devamını bekliyorum ben yar- yaratıcısından kim yaptıysa bu serileri. Her neyse, aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Üst taraftan da dün yayınladığım ve algoritmada aşağı kalan videomdan birine ulaşabilirsiniz. Gerçekten güzel videoydu. Uğraştığım bir videoydu. Yani ilginizi de çekebilir. Muhtemelen Skibidi Toilet tayfasında çeker F N A F'ın da bu videoyu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Yani çok güzel videoydu ama birazcık algoritmada aşağıda kaldı. O yüzden destek olmak isterseniz şuradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.